Hazır mısın? Nasıl gidiyor? Şuradan geçiyor, şuradan geçiyor. Sonra köyün içinden dolaşıyor. Can ve arkadaşlar Trabzon'a.
Biz Ake M E P projesi için bu arkadaşlarımız burada. Ake M E P projesi, Ake Mesleki Eğitim e, Projesi kapsamında. yirmi tane genç mühendis arkadaşımız, bunlar mezun olmuş arkadaşlarımız. Biz firma olarak, Ake Asansör olarak yaklaşık yirmi beş yıldır mesleki eğitime oldukça önem veriyoruz. Bunu staj programlarıyla, hem meslek lisesi hem de üniversite öğrencilerinin staj programlarıyla oldukça bir tecrübe edindik. Asansör ve yürüyen merdiven işi dünyada bina transferlerinde, insanların ve yüklerin transferleri için kabul edilmiş bir ve temel ihtiyaç olan işlerden bir tanesi. Ve insan emeğiyle, insan gücüyle, insan zekasıyla, projelendirilmesiyle yapılan bir iş. Bu kapsamda da dünyada geçerli olan bir meslek. Mezun olmuş arkadaşlarımızı biliyorsunuz bütün iş yerleri deneyimli mühendis ararlar. Öğrenci, mezun olan arkadaşlar da yeni iş ararlar. Ama bu süreçte kısaltmak istedik. Mezun olmuş en az bir yıl, hani belki de çalışmış ya da çalışmamış genç arkadaşlarımıza bir bir ilan açtık. Bu ilanda çeşitli mülakatlardan geçtiler. Bu arkadaşlarımız A K M projesi kapsamında üç ay boyunca hem mesleki hem teorik hem de pratik anlamda bir fiil işbaşı yerinde olarak eğitim alacaklar ve pratikleri gelişecek. Üretimde, montajda ve teknik servis işlemlerinde arkadaşlarımız yetkinliklerini geliştirecekler. Şirketimizde yönetici, uzman mühendis, ustabaşları, ustalarla bir fiil çalışarak aradaki teknik anlamdaki bütün eksikliklerin donanımlarını tamamlamak istiyoruz biz. üç ay boyunca beş S, Kaizen, süreç yönetimi, firmamıza da uygulanan yalın üretim, hatta iş hayatına hazırlık yüz bir adı altında verdiğimiz iletişim eğitimlerini de alarak arkadaşlarımız bu programı tamamlayacaklar. Kimi arkadaşımız Ar GE'de çalışmak isteyecek, kimisi kendisine projeyi yakın görecek, kimisi de üretim mühendisi olmak isteyecek, kimisi de sahada direkt çalışmak isteyecek. Kendi yetkinliklerini belirleyecekler bu süre kapsamında. Şirketimizde olan bütün sosyal haklardan arkadaşlarımız faydalanacak. Bu projeye İşkur'la birlikte yürüttük. İşkur'da da iş yerinde eğitim e, ücretini alacaklar. üç ayın sonunda karşılıklı olarak mülakatta hangi pozisyonda çalışacaklarsa o pozisyona uygun, o pozisyona da yerleştirilecekler. Yılda kırk mühendis istihdam edecek şekilde bir kontenjanımız var. Neden? Hem Türkiye'de hem üretim, hem montaj, hem de teknik servis işi yapan şu an Türk markası olarak tek firmayız. Ama bizim asıl amacımız dünyada geçerli olan bu mesleği arkadaşlarımıza ve gençlerimize sevdirmek. Bu firmamızda çalışma zorunluluğu yok. Genç arkadaşımız memleketine dönebilir. O memlekette kendisi bir firma açabilir. Biz ona bir bayilik verebiliriz. Ya da başka bir asansör yürüyen merdiven firmasında çalışabilir. Bizim tek amacımız, buradaki sorumluluk bilincimiz, biz bu mesleği sevdirmek istiyoruz. Asansör yürüyen merdiven e, işi her zaman ihtiyaç olan bir iş. Bu işin devamlılığı için de biz kendimize bunu görev edindik. Yani bu programa deneyimsiz olarak bir mühendis arkadaşımız makine, melek, mekatronik, elektrik, elektronik, malzeme mühendisliği de mezun olmuş genç arkadaşlarımız bu programa başvurabilirler ve üç ay boyunca bu eğitimleri aldıktan sonra kendilerini bu sektörde geliş geliştirebilirler.
Ee, burada bir sensör var. Bu el bandının ne kadar hareket ettiğini gösteriyor. Şuradaki cıvataları sıkarak bunu ayarlıyoruz. Tamam, işte ortaya tamam.
A K E'ye Milli Eğitim sürecinde başvurum olmuştu. Sonrasında üniversiteden zaten yüksek dereceyle mezun olup sonrasında gördüklerinde burada başlama şansını elde ettim. Mekanik tesisat alanına yöneldim. Mekanik tesisat alanı bana yakın olduğu için açıkçası Ake Asansör ve yürüyen merdiven sistemlerini tercih ettim. Çünkü kendi üretimini ve ihracatını yapan bir şirket olduğu için kendimi bu alanda gördüğüm için burada kendimi geliştireceğimi düşünüyorum. Yeni mezun olarak pratik, teorik bilgileri pratiğe dönüştürme anlamında sıkıntılar yaşıyoruz. Buraya geldiğimizde montaj, kaynak, kaset, e, elektronik bu kısımlarda sürekli e, bu alanlarda kendimizi burada test etme şansı elde ediyoruz. İşi öğrenmek konusunda burası ustalarla, mavi yakalı ustalarımızla beraber çalışma imkanı sağlayarak bizi bu alanda geliştiriyor.
Tamam. Üzerinden al.
Tecrübe karşıma çıktı. Tecrübesiz, e, yeni mezun, tecrübesiz kişileri işe almak istemiyorlar. E, ben artık umudumu yitirmek üzereydim. Ake M E P projesini gördüm. E, başvurdum. Ben çağrılmam diye düşünüyordum. Ancak buraya baş kaset pano yapıyoruz. Asansörlerin iç mekanı, iç dizayn, elektronik aksam, e, asansörün anakartı, beyni, hepsini imalatının sürecini yapıyoruz. Okulda gördüğümüz bilgiler yeterli ancak e, hiçbir zaman e, bunu e, pratiğe dökmediğimiz sürece unutuyoruz. Daha aktif olamıyoruz. E, sürekli belli bir açıdan bakıyoruz. Burası açımızı değiştirmemizi sağladı. Bir takvim belirtildi. Her gün hangi bölümde ne şekilde ilerleyeceğimiz, hangi e, projeleri göreceğimiz, programları öğreneceğimiz belirtildi. O programa göre, o takvime göre ilerliyoruz. Ar-Ge bölümünde e, yeni programlar öğreneceğiz. Kendimi direkt e, aktif ettiğimi, buraya adapte olduğuma inanıyorum. E, ileride burada çalışmak isterim uzun yıllar boyunca.
Sizin gün içerisinde ne yaptığınız, gün içerisinde kimin size ne anlattı ve fazla misyon taşımak, fazla görev almak hepimizi yoracağı gibi burada bizi de yoracaktır.
Ben aldım. Ben alayım şuradan. Tam açı burası.